Evet, bu açı bir tık daha iyi sanırım. Şöyle, şöyle, böyle yapalım. Tamam. Evet, bugünün konusu sözünde durmanın önemi. Sözünde durmak neden önemlidir? Durmazsak ne olur? Durursak ne olur gibi konuları ele alacağım, anlatmaya deneyeceğim. Dilim döndüğünce, kendi bildiğimce, fikrimce. Sözünde durmak neden önemlidir? Önce onunla baş... Açıyı tam oturtsam iyiydi. Önce bundan başlayalım. Sözünde durmak neden önemlidir? Şu yüzden yalancı çobanın hikayesini hepimiz biliriz. Hani burada yalancı çoban hikayesini çok da anlatmaya gerek yok. Adam işte köylülere yangın bastı, kurtlar bastı diye bütün köylüleri çağırıyor. Köylüler gidiyorlar. İyice ne yangın var ne kurt. Bir daha çağırıyor, bir daha gidiyorlar, ne yangın ne kurt. Bir daha çağırıyor, bir daha gidiyorlar. En son gerçekten yangın ve kurtlar geldiğinde, işte kaos çıktığında artık yalancı çoban yalancı çoban olmuş oluyor. Kimse dinlemiyor. Ya bırak bizi kandırma diyorlar. Gitmiyorlar ve köy talan oluyor. Yalancı çoban hikayesine benzer bir durum aslında sözünde durmak. Şöyle, önce bir başkalarına karşı sözümüzde durmak var. Bir de kendimize karşı sözlerimizde durmak var. İkisi de aşağı yukarı aynı kapıya çıkıyor. Fakat başkalarına karşı sözünüzde durmazsanız yalancı çoban oluyorsunuz. Çok basit, net. Hani birine bir şey söyleyeceğim desen yapmasan, söyleyeceğim desen yapmasan, söyleyeceğim desen yapmasan, bir daha artık bir şey söyleyeceğim dediğin zaman adamın senden beklentisi olmaz. Der ki bu kolpa sıkıyor, bu yalan atıyor, bu bunu yapmayacak der. Kendinize karşı verdiğiniz sözlerde ise olayı biraz daha içselleştireceğim. Kendinize karşı verdiğiniz sözlerde ise şöyle bir durum oluyor. Yine yalancı çoban oluyor fakat kendinize karşı yalancı çoban olmuş oluyorsunuz. Kahve yapıyorum yine. Az sonra rapor yazacağım da. Bu videoda da kahve var. Yine yalancı çoban olmuş oluyorsunuz kendinize karşı. Peki bunun hani ne, nedir yani ya da yalancı çoban olsak ne olur, olmasak ne olur? Şöyle, kendi sözünüze duyduğunuz güven ve saygı azalırsa bir şey yapmak zorlaşıyor. Hani kendi sözüne kendin hürmet etmiyorsan bundan daha kötü bir durum var mıdır? İlla ki vardır da hani hoş bir şey değil. Kendi yalancısın, kolpacısın, kendine karşı yalancısın. Bir şey söyleyeceğini söylüyorsun, yapacağını söylüyorsun. İşte şey gibi, ya pazartesi günü spora başlıyorum. Pazartesi geldi, horul horul hofur hofur yatıyorsun, uyuyorsun. İşte şu gün diyete başlayacağım, şu gün çalışacağım, bunu bugün bitireceğim diyorsun. Bitmiyor, olmuyor, yapmıyorsun. Ve bunlar karşısında, bunlar oldukça sen kendi, biz daha çok, sen çok, çok size saldırmayayım. Ben de hani mükemmel şey değilim bu konuda. Mükellef değilim. Biz kendimize olan yalancı çobanlığımızı arttırıyoruz. Kendi sözümüze olan güvenimizi, kendi sözümüze olan saygımızı düşürüyoruz. Bu sayede de hani çok fazla büyük başarılar elde etmek istiyorsanız, büyük işlere yol almak, kat etmek, iyi işler yapmak istiyorsanız bu halde zor.
Yani dürüst söyleyeyim zor. Mümkün değil gibi bir şey. Yani en basit söyleyeceğin şeyi bile yapmıyorsan ya işte milyon dolar kazanacağım dediğin zaman sen atma derler adama. Zor. Bu yüzden kendimize karşı söylediğimiz sözlerin bazı durumlarda, hatta burada parantez açıyorum. Ben kendim dikkat etmeye çalıştığım bir konudur. İyi ya da kötü olsun bir söz veriyorsanız eğer tutun. Kötü olsa bile tutun. Ne bileyim işte şu etkinliğe işte belki yazmışsındır adını, gitmek istemiyorsundur, üşeniyorsundur. Ama ona rağmen gidersin. Tabii bu kötü değil de. Kötü derken de hani saçma şeylerden bahsetmiyorum. Gidip arkadaşını ben seni öldüreceğim dedikten sonra kanka dedim artık yapacağım hani mecbur gel buraya diye bir şey yapmayın. Öyle bir şey yapmayın. Tabii ki bunlar ahlak, etik, mantık çerçevesi içerisinde aldığınız kararları kötü dahi olsa bazen yapın. Ne bileyim birine bir söz vermişsindir ve hani o sözü yapmak ne kimseye faydası olacaktır ne bir şey olacaktır ama söz vermişsindir, yaparsın, tutarsın. Bu yüzden hani yine tekrardan parantez açıyorum. Çok saçma, absürt bir şey olmadığı sürece ne bileyim ben bu bakkalı soyacağım ya dedikten sonra ya dedim yapacağım abi gibi bir saçmalığa bağlanmadığı sürece iyi ya da kötü verdiğiniz sözleri tutmaya çalışın ve büyük konuşmayın. Büyük konuşmayın. Neden? Birincisi, hedeflerinizi başkalarına anlatırsanız o da başka bir sıkıntı oluyor. Onu başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Çok başkalarınıza, başkalarına anlatmaya gerek yok. Ne bileyim işte. Eskiler derler ya, ev aldın sus, araba aldın sus, anlatma, nazar değer, cart curt. Ondan da bahsedeceğim bir gün. Başka bir videoda bahsedeceğim ona. O yüzden birinci lokma, birinci lokma ne? Birinci önemli konu, büyük konuşmuyoruz. İkinci, konuştuğumuz şeyi de yerine getirmeye çalışıyoruz. İyi ya da kötü olsun fark etmez ki kendimize karşı yalancı çoban olmayalım. Bir şey söylediğimiz zaman onun yapılacağını bilip ona göre planlar yapabilelim diye büyük konuşmuyoruz. Söylediklerimizi tutuyoruz. Söylediklerimizin arkasında duruyoruz. Bu en azından yalan söylemeyin. Üçte bu olsun. Hani şimdi aklıma geldi aslında, bunu da anlatacaktım da. En azından yalan söylemeyin. Üçte bu olsun. Ya doğru konuş ya da yalan konuşma, kolpa sıkma diyebiliriz. Üç temelimiz bu var. Bunlar kendimize olan saygımızı, kendimize olan değerimizi, güvenimizi kaybetmemek için daha önemli, yani oldukça önemli şeyler. Bu dünyada sahip olduğunuz aşağı yukarı bir şey var. O da kendinizsiniz. Hani vücut bile bir noktada size ait değil. Yarın öbür gün rastgele bir kalp krizi gelir, bir çarpıntı gelir. Allah korusun, hayırlısından versin. Yapacağınız bir şey olmaz. Fakat sahip olduğunuz tek şey şunun içerisindeki. Onun dışında başka bir şey çok var mı yok mu bilmiyorum. Ona sahip olduğumuz da şüpheli. Ona sahip olduğumuz da şüpheli. Ona da geleceğim.
Onu da başka bir videoda anlatacağım. O yüzden kendinize olan sözlerinizi, kendinize olan, başkalarına olan sözleri tutmaya dikkat edin. Yalancı çoban olmayın. Amacınız oysa bilmiyorum. Amacınız oysa bilemem. El mahkum. Hiçbir şey diyemem. Amacınızın olmadığını düşünerekten anlatıyorum. En azından büyük konuşmayın ve küçük küçük başlayın. Deyin ki ulan hani atmayın. Ben bugün bu kitabı bitireceğim demeyin de ben bu kitabın kapağını açacağım deyin. Kendinize bir söz verin. Hani bugün bu kitabın kapağını açacağım deyin. Ve gidin açın kapatın. Basit. Hani böyle böyle, böyle böyle eğer hiçbir temel disiplininiz yoksa veya sıfırdan yeni bir şey hayatına, hayatınıza katmak istiyorsanız bu şekilde başlamak kolay. Hani direkt laps diye günde çat çut çat çut iki kitap okumaya başlayan birisini çok nadir gördüm ben. Hani milyonda on, milyonda bir. O yüzden çıtırdan ufaktan başlayın. Hani bir sayfayla iki sayfayla başlayın. Ve yapılması kolay olan bir şeyin yapılmaması da kolaydır. Bunu bir yerde okumuştum, tam nerede hatırlamıyorum. Alıntı yapamayacağım. Sahibi kusura bakmasın sözün. Ama hani yapılması kolay olan bir şeyin yapılmaması da kolaydır. Günde on sayfa kitap okumak kolaydır. Günde on sayfa kitap okumamak daha kolaydır. Ya daha değil, aynı şekilde okumamak kolaydır. Bu yüzden ufak ufak başlayın. Kendinize verdiğiniz sözleri tutun. Tutamayacağınız sözler vermeyin. Hani demeyin ki ne bileyim üç yıllık iş birikmiş. Sen adama diyorsun ki kanka ben yarın hallederim bunu. Ne bileyim altı milyon borcum var diyorsun ki bu gece hatta kal. Tamam yine varsa planınız tabii sorun olmaz da atmayın. Ki kendinize karşı yalancı çoban olmayın. Tekrardan bir konuya gireceğim. Sözlerin enerjisinin olmasına. Zaten ses dediğimiz şey direkt olarak titreşim ve enerjidir. Buradan da çok farklı konulara açılacağım. Tesla'nın söylediği gibi dünyanın sırlarını anlamak istiyorsanız vibrasyon, frekans ve titreşim, titreşim, vibrasyon oldu zaten. Frekans, titreşim ve enerjiye anlarsanız, araştırırsanız dünyanın sırlarının çoğunu çözersiniz, çözür, dünyayı anlarsınız falan diyordum. Onu başka bir videoda anlatacağım. Bugün sadece şunları anlatmak istedim, şunları aktarmak istedim. Bir, büyük lokma yemeyin, yiyin, büyük konuşmayın. İki, konuşuyorsanız iyi ya da kötü yerine getirmeye çalışın. Üç, doğruyu söyleyemiyorsanız yalan da söylemeyin. Bunlar önemli şeyler. Ben hayatımda hani özel ilişkilerimde de olsun bunları yapmanın hiçbir zararını görmedim. Hani yalan da söyledim. İnsanım. Beşer şaşar. Yani çok şey değilim. Öf ben şöyle adamım anlatıyorum sizlere budur budur değil. Yalan da söyledim. Doğruyu da söyledim ve doğruyu söylediğim durumu her türlü tercih ederim.
Hani en azından yalan söylemediğim durumlar var. Onları da tercih ederim. Yani yalan söylemekten daha iyi çok nadir durumlarda yine şey yalan kesinlikle şöyle kötüdür diyemem. Öyle bir durum gelir ki yalan söylemek zorunda kalırsınız. Hani işte ne bileyim, arkadaşların arasını yapmak için yalan atmak gibi en basitinden bir örnek. O yüzden asla asla demeyin ama yalan söylememeye, doğruyu söylemeye, doğruyu söyleyemiyorsanız en azından da yalan söylememeye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kendim de böyle yapmaya çalışıyorum. Ve benim için işe yaradı. Hani şunu bilmek en azından benim için rahatlatıcı. Ben bir şey söylüyorum. Söylediğim zaman yapıyorum. Ve hani yalan söylemiyorum kimseye. Yani millete bakıp da tabii egzajere durumlar hariç millete bakıp da yalan gülüşler cart curt göndermiyorum. Neysem o olmaya çalışıyorum ve rahat hissettiriyor. Gerçekten rahat hissettiriyor. Herhangi birine karşı böyle bir mental yükünüzün olmaması rahat hissettiriyor. Ve çok yamuk oturuyorum. Şu an bayağı ayağa kalktığım zaman şöyle bir şey olacak. Ee, neyse bugünlük bu kadardı. Başka videolar çok fazla video fikir, video anlatırken aklıma fazla video fikirleri geliyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Umarım faydalı kısımlarını kendinize almak istersiniz. Kendinize iyi bakın. Ciao.